Bir sonraki benzini ben aldım değil mi arkadaşlar?
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte slime'ları gösteriyorum.
Parayla gidelim. Şöyle benzinimizi çekebileceğimiz bir malzeme alalım.
Tabii e, bir önceki videomuzda hepimiz vardık.
Ee, ve siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Oyunu çok sevmişsiniz.
Ama onu atmak istemedim.
Beğen tuşuna basarsanız çok mutlu olurum.
Canım istemedi çünkü ben gidiyordum okula.
Evet, bunu aldım ben. elli bin verdik arkadaşlar.
O halde çok kötü elbiseydeydim.
elli bin çok para kazandırır.
Şimdi rahattayım.
Gem yüz elli aldım galiba. Bakayım.
O yüzden cipsimi yiyorum.
Artı bakayım nasıl çekiyormuş.
Bir de
Artı on veriyor panda. Dostum bana baksana. Aa sen onu artık.
bir de slime'larımla oynuyorum.
Sen biriktir hemen al. Dostum tamam.
Öncelikle şunu tanıtmak istiyorum.
Oo falan çok yükseliyor.
Şöyle açayım. Açamıyorum tek kamera.
Evet, artı on geliyor ama şimdi çantamız değişince arkadaşlar kafasını hakkında alalım.
Ya açıl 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 açıl.
Ay çok iyi canım.
Açamıyorum, durun.
Ben de mi geleceğim? Evet ben geleceğim.
Arkadaşlar hissi çok güzel.
iki yüz bin, belki iki yüz bin yok. yirmi bin, elli bin. elli binlik bunu alıyorum arkadaşlar.
Ya çok güzel. Ben almak istiyorum.
Evet, çantayı değiştirdik.
Şu kapağının üstündekilerini de alayım.
Bin kapasiteli çanta aldık. Elimdeki benzin çıkarmayı da değiştirdik.
Şöyle.
Bayağı havalı bir çantaya benziyor. Evet, gördüğünüz gibi artı onu şimdi bin yapalım.
Ya çok güzel, çok yumuşak.
Ve sonra roketi değiştirelim.
Durun ben bir yere durdurayım şunu.
Şuna bakalım. Dostum sonra uzayın derinliklerine gitsek dostum.
Nereye durdurayım? Şuraya. Şöyle.
Bize abi bitir şu oyunu. Bakalım bitirebileceğiz mi oyunu? Güzel sonu oynayıp oyunu bitirenler de olmuş. Gerçekten prosunuz ya. Adamlar ne, ne ara girip de bitirdiniz arkadaş? Akşama kadar bunu mu oynadınız?
Dur. Tamam, bir yere tutturdum arkadaşlar.
Ben e, çok sağlam oldu panda. Dostum ne yapacaksın? Şimdi göreceğim bak.
Mavimiz işte bu çok güzel açılıyor.
One, go. Aa, aga roket. Roketin üstüne çıkmayınca biraz roket takılı kaldı.
Yırtılmasa çok güzel olacak ama. Arkadaşlar bunlar hazır olanlar, o yüzden böyle olabilir.
Tamam, benzinimiz sekiz bin ve bayağı arkadaşlar uçacağız şimdi.
Çok yumuşak. Arkadaşlar durun göstereceğim.
Bekleyin. Aktif turbo boost diyor ya yukarıda yüz elli gem arkadaşlar.
Ya bir gösterebilsem. Şöyle.
Şimdi birazdan ona basacağım. Biraz daha yükselmemiz lazım.
Ama onlar çok az. Benimki daha çok. Bunu koyalım, tamam.
Bu roketi sevdim ya.
Bitti.
Harbiden bu roketi sevdim.
Güzelmiş. Eski çok yumuşak bana. Evet, vermezsin.
Gidiyoruz. Dostum ne zaman basacaksın?
Alın size.
Bekleyin şimdi birazdan basacağım. Hazır mıyız?
Evet, mis gibi yeşil.
Dostum. Dostum yapıştı.
İşte oldukça çok güzel.
Arkadaşlar şimdi bunu gem alıyorum.
Tabi uzuyor, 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 uzuyor.
Arkadaşlar verdi. Bastım.
Görüyor musun? Hiç kopmayan sanki gerçek slime işte bu.
Ooo, turbo boost.
Merhaba. Durun, kendime bununla maske yapacağım şimdi.
Ooo, hızımız iki katı.
Daha yırtıldı.
Dostum bu ne? Bu bir çılgın bir şey. Bu bir mükemmel bir şey. Aa bitti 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 bitti. Kısa sürüyor. Çok kısa sürüyor ama. Bir daha alacağım şimdi. Arkadaşlar video beğenmeyi unutmayın. Hazır mısın panda? Dostum basacağım mı? Basıyorum şimdi. Of nerelere geldik Allah'ım, nerelere geldik. Şimdi buradakilerin hepsine tek tek bakacağız arkadaşlar. Çok fena gizemli şeyler var.
Çok güzel.
Turbo boost hazır.
Ben ben de bu arada bu buna bakıyorum.
Hemen basabilirim. Abi bu ne, taş yer.
Neye bakıyorum şu an?
Bastım.
Dur sesini dinle.
Arkanıza yaslanın. Uçuyoruz.
Dur.
<laughs> Uçuyoruz bu arada. Oo, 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 sandığı gördüm.
Ya nerede?
Abi bu ne?
Sesini indireceğim.
Nasıl ineceğiz oraya? Dostum bu nasıl uzay mekiği? Bu bir uzay mekiği. Yok.
Tamam.
sıfır yirmi numara. Bütün şeyimizi buna kullandık. Benzin dört bin fazla.
Çok güzel.
Devam.
Muhteşem slime arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Bu arada arkadaşım bu.
Bu oyunu oynayacağım. Bu oyun seviyesine çıkar mı? İnşallah çıkarız. Bütün bölümleri geçtik be.
Bazıları diyor ki yorumlara yazmışlar.
Aa, bu ne böyle?
Bir de onu gizli tutmuşlar.
Son mu acaba?
Ben gizliyi açtım. Bakın ne yazıyor.
Dostum oyun bitiyor mu? Tamam oyun bitti.
Yazmışlar ki abla lütfen bağırarak konuşabilir misin?
Varamayacağız. Oraya varamayacağız.
Demiş. Onu da ver. Hadi ne? Ay çok güzel yapıştı.
Aa, oraya varabilir miyiz? Görüşürüz.
Ayrıca rengi çok güzel oldu. Şöyle. Ay arkadaşlar nasıl görünüyor? Bir bakayım. Ay gidiyor ya. Neden böyle?
Varıyoruz. Abi onun tepesi, onun tepesi de var ya. Ama çok şey yapmışlar. Dostum oraya inmemiz lazım.
Ee, görünmüyor. Arkadaşlar görünmüyor mu?
Arkadaşlar şu anda on dört bin yüksekliğimiz var.
Dinleyin.
Bayağı yüksekteyiz. Neyse dostum orada yana da vardık. Buraya varamayacağız. Buraya varamayacağız. Abi bu, aa, mağara yapmışlar. Allah'ım nasıl kadar büyük. Bitiyor benzin. Abi işte benzin bitiyor. Evet, yüz on iki bin iki yüz doksan dört para verdi ama son bir tabaka kaldı. Yani son bir yere çıkamadık arkadaşlar. Dostum ne yapacağız? Aşağı atlıyoruz beyler. Birazdan oraya da çıkacağım. Biraz daha fazla benzin koymamız lazım. Ve daha fazla su doldurmaya ihtiyacımız var. Beyler atlıyoruz. Hazır mısınız? Dostum atlama. Arkadaşlar bakın bakın bakın. Geliyoruz. Aa, iki saattir. Şaka bu, şaka bu. Oraya çıkamaz. Hayır. Yok. Dur. Aa, şanssızlığıma bak ya. Ya. O kadar çıkmıştık. Neyse dur. Arkadaşlar, teleport yapıyorum ve tekrardan geliyorum. Ama niye böyle oluyor? Panda indi, ben inemedim. Allah Allah. Dostum hadi dostum bak noob yapma dostum. Noob panda nasıl ya?
Bütün kıllarını buraya koyun ve
Noob panda çok kötü ya. Nereden çıkıyor panda? Boşa oturan pandalar böyle işte. Dostum hadi. Arkadaşlar. Efe Nasıl görünüyor?
Görünmüyor. Böyle.
Şimdi arkadaşlar
Böyle tam görünüyor mu acaba? Emin değilim ama işte. Şurada paraşüt yapmak istiyorum ama yaptım arkadaşlar, onu gösteremiyorum.
Ben, ben seni alıyorum. Aldım yani.
Neden bu kadar küçük oluyor? Tamam, bunda da bu kadar olduğumuz yeter.
Arkadaşlar oyunda ne yapıyor biliyor musunuz?
Kendimkini çok seviyorum arkadaşlar.
Mağara
Ben kendimkini çok alıştım, o yüzden başkasınınkini oynamak istemiyorum.
mağara yapıyoruz. Ve adamlar öyle Gördüğünüz gibi güzel yapıyor işte.
O yüzden hemen kaldırıyorum onun arkada.
Evet, gördüğünüz gibi o mavi çubuk doluyor. Bütün çubuklarını tek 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 doldurup en son çubuk
Evet. Şimdi kendimkini gösteriyorum. Benimki açılmamış bu arada. Ben okula gittiğim için açmadım. Bu ne? Bu ne? Böyle mi oluyormuş? Şöyle alalım.
Ve mavi bitti. Bitti mi?
Buradakilerini.
Dostum burada var daha bekle. Ben gidiyorum ya hadi. Gidiyorum biraz.
Tamam. Benimki daha büyük.
Yani hem uzaydayız hem de uzaydaki mağaranın içindeyiz. Çılgın buldum. Arkadaşlar bitti bir de. Şimdi eve çıkacağız. Bakalım neler olacak, çok heyecanlıyım.
Kapıyı ama. Şimdi
Evet, bir de kapıyı açalım. Kapı. Şimdi ne yapıyoruz?
böyle
Vay! Sistem aktif edildi. Patron çalışsın diyor. Şimdi sana bonus, evet bonus yere elmas verdi. yüz elmas verdi sana, gel koş. Dostum nasıl? yüz tane elmas, her yerden elmas veriyor ya. Hiç para harcamıyoruz. Zaten para güzel harcamayacağız da. Şimdi buradan biraz daha katlanamıyoruz arkadaşlar. Buraya inmemiz lazım. Eğer panda düşersen sen buraya gelemezsin. Çünkü benim roketim de geldiği için ışınlanamıyor arkadaşlar. Alarm çalıyor burada. Dostum, dostum neredesin? Aşağı atlayacağım, atladım mı? İnşallah atlamışımdır dostum. Arkadaşlar şimdi uçuyoruz.
ağzımla yapmak zorundayım yani.
Pandaya bay bay diyoruz. Aşağı uçuyoruz. Dostum geleceğim, bekle. Evet, kod var diyor. Kodu çöz diyor.
Arkadaşlar mis gibi kokuyor bu arada.
Kod var burada.
Yo arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız?
Pandadan güzel bir tane sandık oraya arkadaşlar.
Kendime taç yapsam bile yakışıyor.
Hemen diyor.
Benimkini dinleyelim bir.
Aa, bak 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 bak. Dostum daha hızlı bak.
Wow. Her taraftan patlıyor, bu ne?
Yes. Elması aldım. Gidiyorum.
Dostum gel yap dostum ya. Ben döneceğim videoda izlersin. Ay. Oraya nasıl gidiyor arkadaşlar ya? O taşa tekrar ineceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan devam edelim. Bir dakika. Hmm, hiç çekiyorum. Abi oyun var ya çok çılgın yapmış ya. Harbiden Avatar efsane bir şey yapmış abi. Yani yüz kırk sekiz tane kaçırdı. Bunu da başardık. Evet, bunu da başardık.
Ya neden kopuyor? Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. O da nedir? Söylüyorum. Söylüyorum. Ben Fariye Gül Öz Kahraman'la YouTuber YouTube çekiyorum yani. Yani ikimiz de YouTuber'uz. Fariye Gül bana oraya gittiğimizde anne diyordu. Ben yanlış anlıyorum çünkü ben küçüktüm, bu yaştaydım. Sesimden anlayanlar vardır. Ee, çünkü onun annesi olamam. Annesi olursam bile boyum çok büyük olması lazım. Ya küçük olacak ya da büyük olacaktı. Ama ben büyük anneleri daha çok seviyorum. Onu söyleyeyim. Şöyle çok güzel, çok güzel, çok. Her yerden böyle böyle bastırırsınız arkadaşlarım. Ben slime'ı her yerden böyle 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 bastırın. Kendi kendine açılıyor arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Sizin için bir kalp yapayım şöyle. Şöyle. Şöyle, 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 şunu da şöyle yapalım.
Evet, devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar en son bir tabakaya gideceğiz. Bunu bekleyelim. Hadi bakalım, benzin doldurmaya devam. Sonra da oyun bitecek büyük ihtimalle. Oyun daha bitmiyor, savaş olduğunu sanmıyorum. Böyle buraya kadar izleyen kardeşim sana selam olsun.
Kalp ve bozuldu. Kalp kırıldı. Durun içine girsin. Ondan sonra videoyu kapatacağım. Şöyle koyayım, kaç dakika olmuş bu arada? Wow. on bir dakika olmuş arkadaşlar. Tabletin şarjı da bitecek. Dinleyin. Bir de elimle çekeyim ya, orada duruyor. Arkadaşlar çok güzel bir slime değil mi?
Çok güzel. Rengi gerçekten pembe ama burada turuncu gibi görünüyor. Ay çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Arkadaşlar slime mükemmel. Siz kaç puan veriyorsunuz bu slime'lardan, hangisini seviyorsunuz? Görüşürüz arkadaşlar. Ve bye.